Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videomla karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi geçen hafta birinci bölümüne baktığımız Safir dizisinin yeni setten fotoğraflar geldi arkadaşlar. Siz de bu gibi videoları görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Dizinin ikinci bölümünde neler olacak ve neler yaşanacak bilmek istiyorsanız izlemede kalın, gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde Vural Bakırcı'nın oğlu Bora Bakırcı'nın hayatını kurtarabilecekler mi arkadaşlar? Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, iyi seyirler.